Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili gençler. Bir Süleyman Hocam'la huzura doğru top açılım videosuna hoş geldiniz. Süleyman Hocam aramızda, bir hoş geldin diyelim. Süleyman Hocam hoş geldin. Hamdolsun hocam, çok şükür iyiyiz hocam. Sen nasılsın? İyisin hocam. Allah iyilik versin hocam. Biz deyiz hocam. Evet hocam. Evet, aramıza yeni arkadaşlar da katıldı. Onlar bize destek vermeye başladı. Evet hocam, kanalımıza. Onların desteğiyle inşallah büyüyeceğiz hocam. Buradan bir arkadaşlara bir teşekkür edelim istersen. Evet, çok şükür hocam. Allah razı olsun hepsinden. Evet, evet hocam. Hocam o geçenki ya geçen hocam dilek duası yerine nazar duası okudun ya, herhalde ondan dolayı gelme. Evet, gelmedi. Efendim hocam. Hocam dilek duası okuyacağız hocam. Ronaldo var hocam. Potvi Ronaldo var bu hafta. İkon Ronaldo'ya yakın özellikleri var. Evet. Ha o pembe kart. He, bahsettim ya hocam. Aynen. Ona yakın. Bu da yeşil hocam ama bu ona yakın yani. Hani bir tık altı ama çok güzel kart. Evet hocam. Settar duası okuyacağız hocam. Ben şimdi ayarlarımı yapayım. Arkadaşlara da video çekiyorum hocam. Onlar da hem seni sevenler de var. Eski videolardan seni bilenler var hocam. Seni seven art bir kitlem var hocam senin de. Efendim hocam? Aldım hocam. Abdestimi aldım hocam. Abdestimi aldım. Hocam aldım. Yani yok hocam, kuru yer yok. O geçenki seferde de ben aldım zannettim ama kulak arkası kalmış herhalde kuru yer. Hocam şimdi komple girdim çıktım. Yani hiçbir kuru yerim yok. Her yerim ıslak hocam. Tabi aldım hocam. Anadan doğmuş gibiyim hocam. Tertemiz. Duşakabin ıslaktır hocam. Daha taze yani. Taze aldım abdestimi. Sıkıntı yok. Evet hocam. Hocam ben ayarlarımı yapayım istersen. Arkadaşlar şimdi bir video kaydı yapıyorum. Sen istediğin zaman başlayabilirsin hocam. Ben zaten sana işaret ederim. Sen de zaten başlarsın. Hemen ses ayarlarımı da yapayım hocam. Senin sesin gitsin çünkü arkadaşlara. Evet hocam. Tabi tabi hocam. Aynen. Hocam geçen sefer pide ayran vardı. Unutmuşsun, sana al dedim. Pide yaptırdım. Giderken alırsın hocam. Evet. Allah hepimize razı olsun hocam. Sağ olasın. Hemen şunu ayarlayayım hocam sen. Evet. Hocam istediğin zaman başlayabilirsin. Ayarlarımız yapıldı. Tamam. Buyur hocam. Buyurun hocam.
Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Settar ya Settar ya Aziz ya Gaffar ya Celil ya Cebbar ya Mukallibel kulubi vel ebsar ve ya Mudabbirel leyli ven nehar hallisna min azabil kabri ven والنار.
Aleykümselam kardeşim. Kapıyı kapat.
إلهي استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونور قبورنا واشرح صدورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Cereyan yapıyor, kapıyı kapat. Aleykümselam. Hocam. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın. Ağzına sağlık hocam. Hocam takdir Allah'ın ya. Biz duamızı ettik hocam. Virdi Settar duası arkadaşlar. Dilek duası. Ronaldo için bir dilekte bulunduk şu an. Değil mi hocam? Ronaldo için duamızı ettik. Takdir Allah'ın hocam efendim. Hocam vallahi yani çıkmasa da kadromuz iyi çok şükür. Yani zaten benim ilk bir Ronaldo'm var hocam. Evet. Ama bu ondan daha iyiydi. Hani bunu biraz istedik. Gelirse hocam ya takdir Allah'ın. Biz elimizden geleni yaptık hocam. Evet hocam inşallah hocam. İnşallah. Tamam hocam sen... Evet hocam. Evet. Tabii ki hocam. Tabii ki ben sana videonun linkini atarım hocam. Evet atarım. Atarım. Seviliyorsun hocam. Çok sağ ol. Çok sağ ol hocam. Hocam şunu ben sana bir takdim edeyim. Olmaz hocam, içimden geldi hocam. Şunu içimden. Sağ ol hocam. Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam. Pideyi al hocam. Pideyi al. Tamam. Allah razı olsun hocam. Görüşmek üzere. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık hocam. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Süleyman hocam da böyle dilek duasını okudu. Şimdi POTW Ronaldo için açılışımızı yapacağız arkadaşlar. Duamızı ettik. Bakalım POTW Ronaldo'yu çıkartacağız mı? Zaten bir önceki videomda da analizini yapmıştım size. İkon Ronaldo'ya yakın bir, tabi club yani Juventus seçmedenki haline yakın bir özellikte olan bu kart. Bakalım Ronaldo'yu çıkartacağız mı Potvi'den arkadaşlar? Hemen top açılımına geçelim. Hemen şöyle yapalım ve ilk topumuzu açıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Ronaldo mu geliyor? Yoksa Theo Hernandez de olabilir. Çünkü bende Theo Hernandez var. Potvi'si daha iyiymiş arkadaşlar. Theo Hernandez'i de bekliyorum. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Evet ilk top. İtalya'ya gittik. Bakalım kim geliyor? İtalya'dan bizi Hirving Lozano karşılıyor arkadaşlar. İlk topumuz Lozano. Lozano'nun süper yedek özelliği vardı. Bunu analiz etmiştim. Ama 31 seviyede mi fulleniyordu? Öyle bir şeydi. O yüzden Lozano'yu elemiştik arkadaşlar. Kadromuzda duracak Lozano. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şöyle Lozano'yu takımımıza katıyoruz. Şurada bir bellerim var hocam. Onu bir açalım.
Bellerini de bir açalım. O araya Bellerini sokalım. Yoksa bize şimdi iki tane Lozano dayamasın. Tabii. Onu da yapabilir yani. Konami bu. Evet gençler. Ben de Bellerin zaten vardı. 3 seviyesi kalmıştı. Muhtemelen bunu DP yapıp o Bellerine güzel bir antrenör olacaktır arkadaşlar. İşte topumuz dönüyor. İngiltere'ye gittik. Ve karşımızda Hector Bellerin. Bu arada iyi bir sağ bektir arkadaşlar. Yani ben ilk çıktığından oynatıyordum. Memnundum, hızlı. En azından rakibe pres yapıp rakibi boğan bir oyuncu. Ama işte dediğim gibi 30 seviye gibi fulleniyor. En az bir 23-24 seviyelere falan getirin, öyle oynatın. Onu da bilgisini vereyim size. Ve işte Bellerin geldi. Hector Bellerin. Evet, şimdi tekrardan Ronaldo için bir açılış yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir üstünde duralım tekrardan Ronaldo'nun. Ronaldo önemli arkadaşlar. Ronaldo'yu getirmemiz lazım. Ronaldo. Bize herhalde listenin en sonundaki oyuncuyu mu verdi arkadaşlar? Aynen, listenin en sonundaki oyuncuyu vermiş. Hiç şaşırmadık. Hiç şaşırmadık. Önemli değil. Bir de Theo Hernandez'imiz var burada arkadaşlar. O da çok iyi bir sol bek. 1.84 boyunda uzun boylu bir sol bek ve 99-99 hız hızlanması var. Ben çok memnunum. Çıkartan arkadaşlar da buradan hemen videodan söyleyeyim. Kullanın arkadaşlar. Fulllemeye çalışın. 20 seviyeye geçittirin. 22-23 seviyeye getirin. Kullanın. İşte Cristiano Ronaldo. Haydi bakalım. Ronaldo için geliyor. Cristiano Ronaldo için geliyor. İtalya'ya giderse bu sefer getirir. İtalya'ya giderse bu sefer getirir. Haydi Ronaldo. O top İtalya'ya gitsin. O top İtalya'ya gitsin. O top İtalya'ya gitti. Harika. Haydi Ronaldo. Cristiano de Ronaldo. İkinci topta Ronaldo'yu getirdik. İşte bu arkadaşlar. Süleyman Hocam ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum Süleyman Hocam. İkinci topta Cristiano Ronaldo'yu bulduk arkadaşlar. Allah razı olsun hocamdan. Hocam hemen ona bir telefon edeceğim arkadaşlar. Evet. Hocam gitmiş şu anda. Seslendim ama cevap vermedi. De Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Niye seviniyorum? Çünkü iki tane gümüş kartı, bir tane de mor kartı vardı. Muhtemelen üçünü kullanıp bunu fullleyeceğim. Ama arkadaşlar bir şey deneyimledim. Onu da söyleyeyim size. Top açılımlarının olduğu gün, yani ilk kampanyaların olduğu gün fulllemeye çalışırsanız oyuncuları DP çarpanını neredeyse vermiyor.
Yani veriyor ama hani şans çok az. Çarpan şansını almanız çok az. Sabah Sergio Ramos'u denedim. Yani bu videoyu çekmeden önce hiç vermedi arkadaşlar. 4384 veriyordu. Siyah kartı vardı Sergio Ramos'un bende. Mora bastım. Aynen 4384 verdi. Artı bir dahi vermedi ve bunu ben 4. ve 5. deneyimleyişim. Artık topların açıldığı gün, kampanyaların yani bu geldiği ilk gün ben DP ve oyuncu fulllemesi yapmıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. İşte Cristiano Ronaldo geliyor Bayern Münih'e. Hoş geldin Ronaldo diyoruz. Arkadaşlar işte çıkarttık. Hocamın sayesinde Allah razı olsun. İnşallah siz de istediğiniz oyuncuları çıkartırsınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sayenizde kanal iyice büyümeye başladı. Teşekkür ediyorum hepinize tek tek. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.